Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir Erkenci Kuş dizisi döneminde aşk yaşadılar ancak çiftimizin aşkı kısa sürdü. Dizi bittikten sonra yollarını ayırdılar ve her ikisi başka aşklara yelken açtı. Biz de muhteşem çiftimizin hayranları için birbirinden özel ve güzel kareleri her zaman sunuyoruz. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.